Herkese selam değerli dostlarım. iki bin yirmi beş yılına girmemize iki gün kaldı. Ben her sene malumunuz her yıl başında kendim için zararlı gördüğüm bazı, e, ya alışkanlıklarımdan kurtulmaya çalışırım ya da kendim için iyi bir iş yapmaya çalışırım. İşte geçen sene biliyorsunuz malumunuz, e, futbol bırakmıştım. İşte tüm, e, futbolla ilgili hesapları takipten çıktım. E, hiç sıfır yani futbolla ilgimi sıfıra indirmiştim. Bu sene de şöyle bir şey aklıma geldi. E, gereksiz aboneliklerimi iptal ettireceğim. Hatta geçen bir tane buldum. Aa dedim ya ben buna para mı veriyormuşum? Hemen iptal ettirdim. Size de tavsiyem gereksiz gördüğünüz aboneliklerinizden, bu bir, e, dijital platform olabilir, başka bir şey olabilir. Bir an evvel kurtulun çünkü gözden kaçıyor. E, bunları kredi kartı eksilerinizde görebilirsiniz belki de. Dikkat etmek gerekiyor. Bu şekilde, e, iyi kötü üç yüz lira, beş yüz lira, bin lira her ay tasarruf yapsanız, e, işte bunu bir on seneye vurun, beş on seneye vurun. Hadi on sene demeyelim, beş seneye vurun. altmış ayda bayağı bir yine para eder. Bir de katıl üyeliği ile ilgili bilgi vermek istiyorum. iki bin yirmi beş yılında ben beş yüz bin liralık bir sermaye ile alım satımlarıma devam edeceğim. Benim günlük olarak neyi alıp neyi sattığımın bilgisine katıl üyesi olarak ulaşabiliyorsunuz. Katıl üyeliği için iki bin yirmi beş yılında zam yapmayacağım. Fiyat aynı kalacaktır. Bugünkü konumuz ise, e, temettü ödeyen fonlar. Bu konudan sonra, e, Fransızca editörüm ve yurt dışı danışmanım Madam Selin ile bir röportaj yapmıştım. O da kendi YouTube kanalında yayınlayacak. Onun bir kısmını sizlerle paylaşacağım. Ha, benim nasıl Fransızca <laughs> konuştuğumu merak edenler oradan izleyebilir. Bunu da soruyordunuz çünkü. Şimdi temettü olayına gelelim. Temettü ödeyen fonlar. Eğer şu anda hali hazırda bu fonlara sahipseniz, e, iki Ocak iki bin yirmi beş tarihinde ödemelerinizi alacaksınız. Şimdiden yatırımcılarına hayırlı olsun diyorum. Bunu zaman zaman gündeme getirmemin sebebi belki bu videoyu ilk kez izliyorsunuz. Ee, belki daha önce izlediğiniz anlamadığınız konuyu şimdi daha iyi anlayacaksınız. Tekrar etmekte fayda var. Piyasada, e, yedi tane temettü ödeyen fon var. Bu yedi fondan iki tanesi katılıma uygun fonlardır. Hatta şimdi bakıyorum, ha saat geçmiş galiba. Bir buçuktur ya fon alım saati. Sonra bir buçuktan sonra aldıklarınız, e, valör atlatır. Şimdi alfabetik sıraya göre ben gideceğim. İlk fonumuz A L C. Ak portföye ait. E, bu fon bir yıl içerisinde yatırımcısına yüzde altmış üç nokta altı oranında kazandırmış. Güzel bir getiri sağlamış. Üstelik ödediği temettüler hariç yıllık yönetim gideri fiyat oranı diyeyim, fiyatı değil, yüzde iki nokta doksan beş. Bu fon yılda iki kez temettü ödemesi yapıyor. Ocak ayının başında ve Temmuz ayının başında bu ödemelerinizi alabiliyorsunuz ve stopaj yok. İkinci fonumuz A Y A, Ata Portföy'e ait bir fon ve yılda dört kez temettü ödemesi yapıyor. Ocak, Nisan, Temmuz ve Ekim ayında.
Böyle sanki eskiden emekliler üç aylık maaş alırdı. Onun gibi de e, maaş alıyor gibi kendinizi düşünebilirsiniz. Geçen seneki temettü verimi yüzde sekizmiş. Gayet yüksek bir temettü verimi. Şimdi bugün bir ev alsanız, kiraya verseniz yıllık size kira getirisi yüzde dört ile yüzde beş arasında olacaktır. Fakat bu fon temettü olarak yüzde sekiz kazandırmış. Ama yıllık artışı yüzde kırkta kalmış. Yıllık artış olarak çok fazla bir büyüme anlamında fazla büyümemiş. Yani resmi enflasyon rakamını geçememiş görünüyor. Bu fonun bir diğer avantajı yıllık yönetim giderinin düşük olması. Yıllık yüzde iki buçuk yönetim gideri var ve stopaj yok. Üçüncü fonumuz F B C, Foneria portföye ait bir fon ve katılım endeksine uygun bir fon. Fakat yıllık getirisi çok düşük. Bir yıl içerisinde sadece yüzde on artmış ama temettü verimi yüksek. Temettü verimi olarak yıllık yüzde on kadar bir temettü kazandırmış yatırımcısına. Yine Ocak ve Temmuz ayında yılda iki kez temettü ödemesi yapan bir fon bu F B C fonu. Fakat bunda stopaj var. Dördüncü fonumuz G S P, Azimut portföye ait bir fon. Bu en eski temettü ödeyen fon arkadaşlar. İlk kez bu öde, fon ödeme şey temettü ödeme işi G S P ile başlamıştı. Yılda iki kez temettü ödüyor. Yıllık yönetim gideri yüzde iki nokta yedi ve son bir senede bu fonun değeri yüzde altmış oranında artmış. Bence güzel bir artış. Bu artış temettü hariçtir tabii ki. Beşinci fonumuz G T M. Bu fonda yıllık getirisi yüzde elli altı olmuş. Yönetim, yıllık yönetim gideri oranı yüzde üç nokta iki garanti portföye ait. Burada şöyle bir parantez açmak istiyorum. Ee, şimdi burada piyasadaki ben bankaları üçe ayırıyorum. Tok bankalar, tok yani. <laughs> Yarı aç bankalar, bir de aç bankalar. Şimdi Garanti Bankası, İş Bankası, Yapı Kredi, bunlar tok bankalar. Yani bunlar müşteriye doymuş. Ee, çok fazla müşterisi var. Kimseye eyvallahları yok. Haşırt diye senden masrafı da alır. Hiç acıması olmayan bankalar. <laughs> Ama bir de böyle butik bankalar var. Adını zor duyarsınız işte. Burgan Bank, yok Odea Bank. Bunlar aç bankalar. Bu tip bankalarda da masraflar oldukça az olur. Ee, dolayısıyla fonlarda da bu biraz geçerli. Daha az bilinen portföylerin yönetim giderleri daha düşük oluyor. Hatta şey ben rastlamıştım. Böyle hiç adamın hiç maaşı, hiçbir geliri yok. <laughs> Banka kredi veriyordu. O tip bankalarda bu bile yapılabiliyor. Eğer e, bizzat bankaya giderseniz, hani şey için söylüyorum bunu. Belki size düşük verirler tabii ki de. Belki beş bin falan verirler ama alma imkanınız oluyor kredi hiç maaşınız olmasa bile.
Altıncı fonumuz K P A. Bu da katılıma uygun bir fondur ve Kuveyt Türk'e aittir. Yıllık yönetim gideri yüzde iki nokta yetmiş beş ve senede dört kez temettü ödüyor. Bu fon ile ilgili olarak elimizde yıllık bir veri yok. Çünkü yeni bir fon ilk temettü ödemesinde kısmetse iki Ocak'ta yapacak. Son üç ay içerisinde yüzde altı nokta üç oranında değer kazanmış. Yedinci ve sonuncu fonumuz K P H İş Portföy'e ait. Yıllık yönetim gideri yüzde üç nokta iki. Bu fonla ilgili de elimizde yıllık bir veri yok. Son üç ayda yüzde yedi nokta yedi oranında büyüme sağlamış. E, tek tek hisse almak yerine bu şekilde bir temettü gelirinize, gelirine sahip olabilirsiniz. Ama e, bana soracak olursanız temettü yatırımcısı tek tek hisse alırsa daha çok kazanç sağlar. Fakat e, benim de temettü ödeyen fonlarım var. Çünkü ben yatırım olayında çeşitliliği seviyorum. Ben kırk türlü yatırımı bir arada idare ediyorum. Ha siz öyle ben yapamıyorum, İşte benim vaktim yok, ben çalışıyorum, sürekli ekrana bakamıyorum diyorsanız fon olarak bu işle ilgilenmeniz daha mantıklı olabilir. Fakat tek tek hisse almak uzun vadede daha çok kazandıracaktır. Bunu da söylemiş olayım ve sizi bu Frankofon videomla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın.
Chers amis de la calligraphie et de l'enluminure, bonjour. Bienvenue sur cette chaîne qui s'occupe de création et d'inspiration. Aujourd'hui, nous avons de la chance puisque nous sommes avec Mustafa Öztürk. Mustafa, bonjour.
Bonjour.
Alors, j'aimerais euh, parler de toi parce que nous nous sommes rencontrés en, en réalité sur YouTube. Tu as une chaîne où tu parles d'économie. Euh, d'autre part, lorsque nous avons discuté, je me suis aperçue que tu étais écrivain et que tu publiais des livres, voire que tu les traduisais. Et en plus, tu es calligraphe. Mais ça, on le, on le garde pour tout à l'heure. Pour l'instant, veux-tu bien nous parler de tes activités euh, actuelles?
Merci. Euh, je m'appelle Mustafa. Euh, je suis un francophone, mais comme vous voyez, mon français n'est pas parfait.
Il est parfait.
<laughs> Euh, en fait, euh, je suis diplômé de traduction d'interprétation en français. Après, j'ai fait euh, une master dans la littérature et la langue française. Euh, dernièrement, j'ai travaillé euh, dans une banque. Après, euh, je viens de com- j'ai commencé à préparer des vidéos sur l'économie pour investir, comment le faire, comment gagner de l'argent.
Oui, oui.
Et euh, <laughs> peut-être, euh, j'espère, <laughs> Après, je vous ai vu euh, sur YouTube et ça m'a attiré beaucoup d'attention parce que vous, vous parliez de calligraphie.
Des vidéos en français, peut-être? <laughs>
Euh, en tant qu'enseignant de euh, calligraphie, euh, j'ai pris contact avec vous et je suis venu de Ankara ici. <laughs> Euh, nous sommes euh, voilà, pour parler de calligraphie.
La chance.
Euh, c'est un sujet très intéressant pour moi. La calligraphie, je peux dire que c'est quelque chose que je trouve moi-même à l'intérieur. <laughs> Voilà.
Oui, et ça, je garde le sujet pour dans deux minutes, parce que ce qui m'a intéressée, c'est vos livres. Ce sont vos livres. Euh, c'est-à-dire qu'aujourd'hui, vous avez déjà publié trois titres euh, d'œuvres plutôt de fiction ou, ou un guide euh, pour la publication.
Oui.
Maintenant, ça m'échappe.
Euh, un guide, j'ai deux romans et un guide en fait.
Oui, oui.
Le guide, c'est autre chose, c'est plutôt comment euh, économiser, comment, euh, comment vivre euh, en tant que minimaliste en fait. La chaîne <laughs> de ma YouTube, le nom de ma chaîne YouTube est Écrivain Minimaliste.
Ah oui, et on peut le savoir en turc, s'il te plaît.
<laughs> Min- Minimalist Yazar.
Comment on dit écrivain minimaliste? Ah, merci.
<laughs>
<laughs> J'aime beaucoup ce terme. Ceux qui me connaissent savent pourquoi. Et, et peux-tu nous parler de tes deux fictions?
Euh, mon premier roman s'appelle Impasse, en fait. Et il raconte la vie d'un enfant de rue. De rue. Euh, cet enfant euh, commence à vivre dans la rue, mais après, euh, il fait des progressions, euh, il apprend des choses, il devient euh, quelqu'un euh, très différent, en fait. Ma, mon deuxième roman, Voleur de larmes, en fait. <laughs> Voleur de larmes, voilà.
De l'âme. De l'arme, de l'arbre.
<laughs> De larmes, voilà.
Bien sûr, voleur de larmes.
<laughs> Dans ce roman, euh, je raconte la vie d'un voleur, mais euh, c'est un voleur euh, très différent. <laughs> Et j'espère que je vais le traduire.
D'accord, merci. Et
Je suis en train de traduire mon premier roman en français. Après, je vais commencer à traduire le deuxième. <laughs>
merci, bravo. Enfin, nous, francophones, pourrons vous lire. <laughs>